Ben de genel cerrahi uzmanıyım. Doktor Hüseyin Uysal. <clears throat> Ee, şu an Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı olmaktan son derece mutlu ve onurluyum.
Mutlu ve onurluyum. Mutlu ve onurluyum.
Mutlu ve onurluyum.
Şu an iki bin on dört Mart ayında yapılacak yerel seçimler için Ereğli Belediye Başkanlığı aday adaylığı için müracaatta bulunuyor. Ee, ülkemizin şu an her zamankinden daha fazla Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var. Her zamankinden daha fazla Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var Türkiye'mizin. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var Türkiye'mizin.
AK Parti'ye destek istiyoruz. Güzel Parti. AK Parti'ye, AK Parti'ye, AK Parti'ye destek istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi,
Güzel Parti.
Vallahi hocam sizi temin ederim. otuz yedi senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam.
Artı en önem verdiğim şey de siyasetin bir çıkar kapısı, servet biriktirme alanı için yapılmaması için ortaya çıktım diyelim. Yolsuzlukları yeneceğiz. Mesela bu şeydeki yolsuzluklar olmuyor mudur? Mesela bu paketler, sosyal yardımlar nereden alınabilir? Bir yerlerden alınır.
AK Parti'ye destek istiyoruz.
Bir insan başka siyasi partiye gidiyor. Neden? Bir insan başka siyasi partiye gidiyor. Neden? Şimdi bak, leylekler niçin göç eder? Bir insan başka siyasi partiye gidiyor.
Neden? Şimdi bak, leylekler niçin göç eder? Bütün siyasette, yani Türkiye genelinde siyasetin temiz ve ahlaklı olmasını istiyorum.
Geç bunları anam babam, geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı, geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı.